Röportaj yapsak sen. Anca geliyor.
Biz Esentepe Taşkent Caddesi'nde esnafız. Çay ocağı işletiyoruz. Gelip geçerken evimizin yol üstündeydi. Gelip geçerken ağacın çiçek açtığını gördük. Normalde bizim bildiğimiz ilkbaharda Mart ayında çiçekler açar ağaçlar. Sonbahardayız. Gördüğünüz gibi siz de çekebilirsiniz, şöyle bakın. Çiçekleri açmış sonbaharda. Hava şartlarının sıcak olmasından dolayı ağaçlarda çiçek açmış. Tabii ki de şaşırdık yani. Yani mevsim artık değişti, mevsim normalleri artık hava şartları değişince, sıcak olunca normalde kış yüzünü göstermesi gerekirken yaz yüzünü göstermiş oldu.